Merhaba çocuklar. Bugün sizinle yarım saatleri öğreneceğiz. Daha önce biliyorsunuz tam saatlerden bahsetmiştik. Bir saatin tam saat olarak adlandırılması için yelkovanın 12'ye bakması gerekiyordu. Bakın buradaki saat modelimizde aslında bir tam saati okuyabiliyoruz. Yelkovanım 12'ye bakıyor, akrebim 3'ü gösteriyor, saatim tam 3'tür. Peki yarım saat nedir? Yelkovanın 6'yı gösterdiği durumdur. Yelkovan 6'yı gösterirken akrebin gösterdiği saat yanına buçuk getirilerek söylenir. Mesela burada yelkovanım 6'ya bakıyor, akrep 2'yi gösteriyor, saatim 2.30. Yelkovanım 6'ya bakıyor, akrebim 10'a bakıyor, saatim tam 10.30. Peki ben bunu daha kolay nasıl anlarım? Şöyle anlarım. Saatimi bir bütün olarak düşünelim. Bütünün yarısını aslında görmem gerekiyor. Bu bütünün yarısı tam ikiye bölünmüş halidir. Ortadan tam iki eşit parçaya bölünmüş halidir. Peki bunu yelkovanla nasıl bölebilirim? Yelkovan normalde bir tam tur attığında bir saat geçmiş oluyordu. Yarım tur attığında yarım saat geçmiş olacak ve biz bu yarıma yarım değil de buçuk demiş olacağız. Aynı anlama gelen bir başka kelimeyle ifade edeceğiz. Yine akrebim bana saati söyleyecek, yelkovanım dakikayı söyleyecek. Akrebimin kaça gösterdiğine bakacağız. Yelkovanım eğer 6'daysa saatin yanına buçuk getirerek söyleyeceğiz. Örneklerimiz üzerinden daha kolay anlaşılacağını düşünüyorum. Bakın mesela burada yelkovanım 6'ya bakıyor. Akrebim 1'i gösteriyor. Saatim 1.30. Dijital saatlerde bunu 01:30 olarak gösterebilirim. Yani aslında buradaki 30, 30 dakika geçtiğini gösteriyor. Tamamı 60 dakikaydı. 60 dakikayı ikiye böldüğümde 30 dakika elde ediyorum. Saatin buçuk olduğunda yelkovanım 30 dakika ilerlemiş oluyor. Yani 1'i 30 geçmiş oluyor. Biz bunu 1,5 olarak adlandırıyoruz. Bakın burada yelkovanım 6'yı gösteriyor. Akrebim 3'e bakıyor. Saatim 3.30 ya da dijital gösterimiyle 03:30. Saat 3'ü 30 dakika geçmiş. Eğer bir 30 dakika daha geçseydi tam saat olacaktı. O zaman 00 olarak adlandıracak mı? 60. dakikayı dijital saatlerde 00 olarak adlandırıyoruz. Ama benim saatim yani yelkovanım 60 dakika ilerlemiş. Pardon, özür dilerim, 30 dakika ilerlemiş. O yüzden 30 geçe diyorum ya da buçuk olarak adlandırıyorum. 3 buçuk. Bakın burada akrebim 8'e bakıyor. Yelkovanım 6'yı gösteriyor. Saatim 8.30 ya da 08:30 da diyebilirim. Burada akrebim 12'ye bakıyor. Yelkovanım 6'yı gösteriyor. Saatim 12.30 ya da dijital saatlerde bunu 12.30 olarak da gösterebilirim. Yine burada akrebim 10'u göstermiş. Yelkovanım 6'ya bakıyor. Saatim 10.30 ya da dijital saatlerde bunu 10.30 olarak da gösterebilirim. Akrebim 4'e bakmış. Yelkovanım 6'yı gösteriyor. Saatim 4.30 ya da 04.30 olarak gösterebilirim. Hadi bir de saatimizin üzerinden çalışalım. Bakın şu anda saatim 4.30. Yelkovanım 6'da, akrebim 4'e bakıyor. Hatta 4 ile 5'in arasında gibi dikkat ederseniz. Yani bu ne demek? Bakın tam saatte saat 4'ü gösteriyordu. Aradan yarım saat yani 30 dakika geçince akrep de bir miktar ilerlemiş oluyor aslında. Yani 4'ü yarım saatcik geçmiş oluyor. Yani 4 ile 5'in arasında gibi olacak akrep. İşte bu durumda saatim 4.30. Hadi biraz bir saat daha ilerletelim. Bakın tam saate geldim. Saatim 5. Yelkovan 12'de. Akrep tam 5'i gösteriyor. Saat tam 5. Şimdi ben bu yelkovanımı yarım saat ilerleteceğim. Bakın akrep de onunla ilerledi. Saat şu anda 5.30. 5'i yarım saat geçti. 5.30. Bakın dikkat ederseniz akrep tam 5'i göstermedi. 5 ile 6'nın biraz arasında, yani 5'i birazcık geçmiş oldu. Biz de buradan aslında yarım saat geçtiğini anlayabiliyoruz. Saatim tam 5.30. Hadi bir daha ilerletelim. Saat şu an tam 6 oldu. Bakın yelkovan 12'yi gösteriyor. Akrep 6'yı. Saat şu an bir tam saat ifade ediyor. 6. Yarım saat ilerleteceğim. Saatim şu anda 6.30 oldu. Evet, siz de böyle bir saatle bol bol alıştırma yaparak saatleri çok daha iyi pekiştirebilirsiniz. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.